Herkese merhabalar. Bugün Yeşiltepe'deyiz. Yeşiltepe'de sizlere arsa tanıtmaya geldik. Bu sefer villa çekimi değil, arsa çekimi yapmaya geldik. Arkadaşlar güzel bir arsa, güzel bir arsa olduğu için geldik. Tabii ki de bölgede oldukça fazla sayıda satılık arsalar var ama burada önemli olan konu doğru fiyatta, güzel bir fiyatta alırken kazanabileceğiniz bir arsayı doğru bir yatırımla tespit etmek çok önemli. Şimdi bizim burada bölgede rakamlarımız genelde 4 milyonların üstünde. Şimdi arada kalan yerlere bile 4 milyon, 4.200 şu anda internette ilan fiyatları var. Yerimiz çok değerli. Yeşiltepe'nin en değerli olan yeri Carrefour açıldı burada. Süpermarketimiz var. Carrefour ve caminin hemen arka tarafında yer alıyor. Bakın burası 4 yol ağzı. Şöyle göstereyim hemen. Burada bir 4 yol ağzımız var. Ön tarafımızdaki yollarımızın hepsi çok düzgün. Yeşiltepe'de böyle hani yolu düzgün olan yerde oturmak ayrıcalıklı bir şey. Çünkü hani ne kadar fiyatlar yüksek de olsa daha yeni yeni gelişen bir yer. İnşaatların sürekli devam ettiği bir yer. Haliyle yollar bozulabiliyor. Bakın arkada yeni bir inşaat yapılıyor. Gördüğünüz gibi hemen hemen %40'ı bitmiş durumda şu anda. Bizim arsamız şurası. Direkt yola sıfır, köşe başı. 720 metrekare arsamız var. 720 metrekare arsanın içerisine %15 imarıyla iki katlı güzel bir villa yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arsamızın satış rakamı 3 milyon 800 bin TL. 3 milyon 800 bin TL'den pazarlığımızda bulunuyor. Hemen gösterelim. Şu anda arsanın içerisindeyiz. Arsamız bu. Tamamen düzlükteyiz. Ön tarafımızdaki yolda karşıda düz. Kottan alınan herhangi bir mesafe yok. Dümdüz harika bir arsadayız şu anda. 3 milyon 800 bin TL dediğim gibi satış rakamımız var. Bölgedeki rakamlar gerçekten 4 milyonların üstünde. 3.800'den pazarlık da yapıyoruz. 720 metrekare arsanın içerisine bir inşaat yapmaya kalktığınız zaman arkadaşlar ortalama 200 metrekare civarında bir iç kullanım alanınız oluyor. Ve biliyorsunuz zaten Yeşiltepe'de tanıtmış olduğumuz villaları hepsi lüks havuzlu villalardan oluşmaktadır. Şimdi Yeşiltepe'yi bilen var, bilmeyen var. Hemen kısa bir bilgi vereyim. Burası Didim'e bağlı olan Akyeniköy Mahallesi içerisinde sınırlarında yer alan bir yerdir. Yeşiltepe bölgenin adıdır. Bu bölgenin adı Yeşiltepe'dir. Oldukça fazla inşaat alanı var. Satılık olan ev var. Yeni başlayanlar var. Bölge gerçekten Milyonerler Club diyebiliriz. İçerisinde şu anda 3 milyonların hatta 3,5 milyonların altında arsa bile yok. 3-3,5 milyon arası arsalar dediğim yerler şu anda biz tam böyle ortadayız. Değerli bir yerdeyiz. Buranın en arkaları var.
Çukurda kalan, derede kalan yerler var. Onlar bile şu anda 3 milyonun üstünde fiyat istenirken arkadaşlar biz sizlere 3.800'e hemen böyle merkezde camiye olsun, işte süpermarket olsun, normal marketimiz var. Hemen yürüyerek 2-3 dakika içerisinde gidip gelebileceğiniz ve düz alandayız. Ve arkamızda bir inşaatın yapılması da güzel bir şey. Çünkü burada eski evler de var. Önümüzde, sağımızdaki, solumuzdaki evlerimiz de yeni ev olacak. Bu da çok önemli. Yeşiltepe Didim'e 14 müydü Baran? 17 miydi? 14, 17 metre olması lazım. 17 kilometre. 17 kilometre mesafemiz var. Direkt Didim'in çarşısının içerisine arkadaşlar. 17 kilometre. En yakın denize Akbük yolu üzerinde Uslu sitesi var. Buradan hemen yola çıkıyoruz. Ana yoldan bağlanıyoruz. Hemen hemen 7-8 kilometrede oraya mesafemiz var. 7-8 kilometrede en yakın denize erişim sağlayabiliyorsunuz. Evet, şöyle kısaca bir toparlayalım. Arkamda görmüş olduğunuz bu köşe başında 720 metre arsa alanına sahip yeri sizlere bugün sunduk. 3 milyon 800 bin TL satış rakamımız var. Bu rakam üzerinden pazarlığımız var. Teklif edebilirsiniz. Mal sahibine iletiriz. Mal sahibi yakın bir tanıdığımız, kıracağını zannetmiyorum. Çok ölü bir teklifler gelmediği takdirde arsasını hızlı bir şekilde şu anda satmak istiyor. Gerçekten alırken kazanmak gerekiyor. Arsa da zaten en güzel yatırımlardan bir tanesidir. Yatırım amaçlı da alabilirsiniz. Yaza doğru büyük bir kar edeceğini düşünüyorum veyahut da yazın ortasında. Yatırım amaçlı değil, Yeşiltepe'den bir yer almak istiyorsunuz. Sıfır villaların neredeyse hepsi 11 milyonlardan başlıyor şu anda. Gelin, alın, kendiniz yapın veyahut da biz yapalım, bu konuda size yardımcı olalım. O fiyatların çok çok daha altında mal edip kendiniz de oturabilirsiniz. İki farklı seçeneğiniz var. İki farklı seçenekle de burayı değerlendirebilirsiniz. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Burayla alakalı daha detaylı, konumla alakalı, arsayla alakalı, inşaatla alakalı aklınıza takılabilecek ne varsa her şey için bizleri arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Alıcısına tekrardan hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.